Selam arkadaşlar. Yine güzel bir günden herkese selamlar. Şimdi karşıda görüyorsunuz büyük bir tane taşımız var. Ve altında şöyle bir daha küçüğü var ama asıl olay bu küçükte gibi görünüyor. Niçin diyeceksiniz? Şunları görüyor muyuz burada? Sıralı murç. Burada yok, şurada varmış ama bu taş kırılmış. O yüzden sıralı murçları görüyor muyuz? <clears throat> Evet arkadaşlar. Sanki burada bir şeyler olma ihtimali yüksek bir yer. O yüzden burada durdum. Bunları fark ettim. Dedim şuralarda, civarda bir güzel bir arama yapayım. Şurada güzel kayacıklar var. Burada çok büyük var. Bilmiyorum. Bir şeyler çıkar mı? Çıkmaz mı? Dur bakalım şunda bir şey var mı ya? Bir işaret var mı? Bir görelim. Şimdi çapayı aldım. Şöyle bir yerde bir işaret, bir şey, bir çizgi çıkarsa yosunların altından en azından görelim diye. Eski çizgi belli edecek kendisini. Öyle hiçbir yazıttır, bir şeydir. Olsa çıkacaktı şimdiye kadar. Bir de bir yerde vardır diye düşünüyordum. Çünkü çok düzgün bir şeyler yazmak için çok düzgün bir taş. Ama yok. <clears throat> Olay bunda. Neyse, makine gösterecek.
Makine gösterecek bakalım neler var neler yok. Şunu gördük mü? Neyse, fazla kurcalamayacağım. Makinasız. Şuralara her yere bakılması gerek. Bunlar mesela şöyle görüyor musunuz nasıl? Örülü gibi burası ama olmayabilir de. Olabilir de. Neyse, makine açıp devam. Hadi bakalım. Şimdi şöyle ya, burada bir çukur var. Sinyali var. Dur bakalım. Yüzeyde mi? Burası kazık dedim ben. Evet, şurada bir cisim varmış. Demek ki. Alıştırdınız beni eldivenle. Eldivensiz dokunmak istemiyorum şimdi. Bak kafaya. Eskiden böyle miydim? Hemen sokuyordum elimi. Kibar yaptınız beni de. Güzel görünüyor mu? Vallahi güzel bir konserve. Kaçıncı senesinden acaba? Yazar mı? Yazmaz ya. Bayağı eski.
Güzel. <laughs> İlk konservemizi bulduk. Sırada ikinci konserve. Tabii bu işin şakası. Burada bir define işareti var. Asıl onun peşindeyiz ama burasını kazan insan daha zamanında kazmış belli ki. Belli ki makinesiz kazmışlar. Bu işaretin şeyini aramışlar. Definesini aramışlar. Burasını kazmış. Bu konserveye göre belki de büyük ihtimal makinesiz kazıldı burası diye düşünüyorum. Eskiden biliyorsunuz çubuk sokup sağa sola ya 2 adım geridedir, 5 adım ileridedir deyip kazıyorlarmış. Çok hikayeler dinlemişim öyle. Ya sen olsan nereye gömersin kardeşim? Ya diyormuş ben olsam bu işaretin 10 adım yaparım, gömerim. Tamam diyorlarmış, gel 10 adım kazalım şimdi. Ya diyormuş tamam çıkmadı. Gel şimdi sen nereye gömerdin? Ya diyormuş ben olsam bunun arkasına gömerdim. Öyle öyle. Çok çok eskiler anlatıyordu. Çok çok diyorlardı. Boşu boşuna kazlar yaptık. Şimdi parazitten kurtulduk. Bu taşın altında da bir sinyal var. Tamam. Bakalım bir konserve daha yakalayabileceğiz mi? Bu sefer pointer almıyor. Sadece makine mi alacak? Ha bak, makine sinyali daha da güçlü oldu. Dur bakalım renkli alalım. Güzel. Pointer algılamay. Dur bakalım şu çapayı alalım. Başka konserve var mı? <laughs> Ya bu işaretin peşine düşmüşler. O belli. Şurada taşlar maçlar kırılmış. Belki de büyük ihtimal buradan kırıldı.
Ne taşmışım ben. Anasını. Şöyle. Şimdi. Allah. Daha mı derinde ya? Taş. Olamaz. Allah olamaz. Görüyor musunuz? Bir şey yakaladım burada. Vallahi küp. Yemin ederim küp yakaladım.
Nerede benim çapayı nereye koydum lan? İnşallah içi doludur. Ama dolu olmasa sinyal olmayacak. Öyle düşünmek lazım. Küpte sinyal var. Küpte sinyal var. Dostum. Dostum. Alacağım seni dostum, hiç merak etme. Alacağım seni. Nereye doğru gidiyor? Şu tarafa doğru gidiyor. Hey yavrum hey. Kırılmasın. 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 Bu güzellik kırılmasın. Oh. Çıtı çıtır çıtır yaptı. Kökler var da. O kökler şey değil. İşte bu. İşte bu dostum. İşte bu dostum. Oo, içinde şıngırtılara bak. Şıngır mıngır John. Şıngır mıngır. İşte bu John. İşte bu. Ben burada bir şey daha görüyorum. Bu ne dostum ya? Hı? Bu ne dostum ya? Ho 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 ho. Burada bir şeyler görünüyor ama. Bu ne dostum? Bu ne dostum? Oh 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 oh. Vallahi bu benim bildiğim kadarıyla şey, Evet. Aynen öyle. Aynen öyle dostum. Çift başlı kartal. Var ya. Ünlü sembol. Evet dostum ya. Aynı o ya. Aynı o dostum ya. Şuraya bak dostum ya. John. Şuraya bak şuraya. Huu, süper ötesi. Süper ötesi. <laughs> Bu bununla kapalıymış biliyor musunuz? Şu bununla kapalıymış. Şıngırtılara bak, şıngırtılara. John. Şimdi şunları bir yere dökeceğim. Ta nereye dökeceğim? Dur bakalım. Her şey hazır. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu be. En çok sevdiğim bu. İşte bu olay. En sevdiğim olay bu. İşte bu dostum ya. Var mı da? Var mı daha? <laughs> Daha var mı diyorsun? Daha var mı dostum? İşte bu dostum ya. İşte bu. Vay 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 vay. Asıl olay da bu. Vay anasını arkadaş ya. Vay anasını. <laughs> Daha arayacak yerler var. Daha şuraya bakmadım. Huh. Tamam dostum. Buldum seni. Can sıkma, bırakmayacağım. Huh. Şimdi bunlara biraz gözlerimi yıkayayım biraz bunlarla. Ondan sonra buralara devam edeceğiz. Evet. Gençler şimdi bunları toplayalım yine yerine. Sayma işlemini evde yaparız artık.
Şıngır mıngır şıngır mıngır. Başka? Düşmedi. Güzel. Şu çok güzel ya. Acayip güzel. Onu cebe indirelim. Şimdi bu çift kartalı biliyorsunuz şeyler kullanmışlar. Selçuklular ama bunlar Selçuklu işi değil. Bu Rusların işi. Rus çarlığı da kullanıyor. Çok büyük ihtimal bunlar eşkıyaları desteklemek için verilen paralar. Eşkıya çetelerini desteklemek için. Tabii Osmanlı'yı yok etmek için destekleniyor bu eşkıya çeteleri. Biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Bilmeyenler için. Çok büyük ihtimalle çete sahibi eşkıyaları dağıtmıyor. Zaten adamlar hırsız. Diyor bir yere gizleyeyim. Böyle bir işaret yapayım. Bana kalsın hepsi. Ama ne oluyor? İşte dağda bir gün vuruluyor, bir şey oluyor. İşte böyle böyle sağda solda gizli defineleri kalmış oluyor bu eşkıyaların. Neyse. Şimdi şuraya bakacaktım. Orası da çok şüpheli. Bir bakalım. Bakmadım, etmedim olmasın. Sonra içimde şüphe kalır. Yarın yine gelirim. En iyisi bugün işimizi halledelim. Bir şey varsa daha zaman var. Akşam yok. Şöyle. Şimdi o tarafa doğru. Hoppa. Şuracıkları biraz daha kurcalamak istem. Şöyle. O konservede çok büyük ihtimal dediğim gibi böyle eşkıyaların definelerini arayan eskiden bundan 30 40 50 sene önce arayan insanlardan kalma bir konserve büyük ihtimal. Çünkü gördüğünüz gibi buracıklarda eşkıyalar top koşturmuş.
Ne oldu ya? Böyle parazit de yaptı mı? Şimdi sağa sola vuruyorum. Mecbur düz tarlada aramıyorum. O yüzden sağa sola taşlara vuruyor. İçindeki teller şey yapıyor ikide bir. Zaten kaçıncı bobindir artık bilmiyorum. Yani ya ikinci ya üçüncü. Oh, iyi. Burasını aramak istediğim yerdi. Aradım, taradım. Şimdi böyle güzel bir şey bulmuşum. O yüzden fazla uzatmayacağım işi. Bugün şu bölgeciyi aradım. Şimdi buralarda daha aranacak yerler var. Oraları da arayacağız ama artık başka zamana kalsın. Çok şüpheli, burada olmayabilir bir şeyler. Ama burada dediğim gibi şöyle güzel mi güzel. 1, 2, 3 tane işaretimiz var ama biz bir bulduk. Belki vardır. Belki daha yoktur. Ama en azından şimdilik yok.
Tam yok demiştim. <laughs> Tam gidecektim ya. Ne güzel gidecektim ya. Hemen yüzeyde dur bakalım. Tam kapatıyordum. Şu ağacın burası böyle niye diye şüphelendim. Ama yüzeyde pointer yakaladığına göre her neyse çok yüzeyde olan bir şey. Bak bir konserve daha. Görüyor musunuz? Yani burasını da defineciler açmış. Şurasını da açmışlar ama burasını açmamışlar. Niye? Çünkü elinde makineler yokmuş. Görüyor musunuz ne kadar eski bir konserve. Başka var mı? Hop. Daha devam ediyor sinyal. Ya büyük ihtimal konservenin yine parçaları. Evet. Aynen öyle. Hah işte dibi. Konserve. Başka bir şey çıkmaz buradan. Şöyle kazdığımız çukuru kapatalım. Heh. Şöyle. Oh. Bugün dediğim gibi böyle böyle şıngır şıngır sesi duyduk yine. Güzel. Bu ses güzel. Şurayı da demek ki eski defineciler kurcalamış. Burayı kurcalamamışlar. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.